Arkadaşlar, TÜBİTAK Matematik Olimpiyatlarından yine güzel bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup kendi başınıza uğraşın. Bu sizin matematiksel yeteneklerinizi geliştirecektir. Şimdi f tam sayılardan tam sayılara tanımlı bir fonksiyon. Ve tüm m ve n değerleri için, yani tüm m ve n tam sayıları için şu eşitlik kesinlikle sağlanıyormuş. Ve aynı zamanda f6 da 6'dır diyor. Peki f 2012 nedir diyor. Şimdi bu tip bir fonksiyonel denklem sorusunda normalde başlangıç değerleri dediğimiz 0 ve 1'i gireriz. Böylelikle hani f0, f1 bunlar hakkında bilgi toplarım. Fakat burada f6'nın 6 olduğunu bildiğim için ekstra bilgiye sahibim zaten. O zaman onu kullanayım. Yani arkadaşlar bakın burada fm var. Burada m var, m var, burada fm var. O zaman m gördüğüm yere 6 yazarsam f6'yı kullanırım. Ve n'ye de 0 girersem bakın otomatikman arkadaşlar şurayı ben zaten yine f6 haline getiriyorum. Yani o yüzden bakın m'in 6, n'ye de 0 verirsem bu bilgiyi kullanacağım. Yani biraz amaca yönelik gidiyorum aslında. Şimdi geldim 6 artı, bakın m gördüğüm yerlere artık 6 yazıyorum. 6 artı f0 artı f6. Şöyle kapatalım. Eşittir. N gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 artı f6 eşit oldu. Şimdi f6 6 olduğundan zaten şu içerisi komple 6 oluyor. Ve tamamı da f6 olduğu için 6 oluyor. Bakın ne geliyor buradan arkadaşlar? 6 artı f12 eşittir f6. Yani 6 geliyor. Şu 6'lar birbirlerini götürürlerse buradan da f12'nin 0 olduğunu görüyorum. Şimdi güzel. F12 0 ise arkadaşlar ben artık 6'yı ve 12'yi kullanaraktan bir fonksiyon tahmin edebilirim. Çünkü bakın f6 zaten 6 idi. F12 de 0. Genelde bu sorularda siz burada bir fonksiyon tahmin ettiğinizde ve bu fonksiyon genelde birinci derece bir fonksiyon olur zaten. Yerine yazdığınızda sağlar. Ki bu soruda da sağlıyor. Bakın bunların ikisini sağlayan birinci derece fonksiyon ne olabilir? Fx eşittir 12 eksi x olabilir değil mi? Bakın 12 yazınca da 0 oluyor, 6 yazınca da 6 oluyor. Ve gelip eğer bu fonksiyonu bu denklikte yerine yazarsanız sağlandığını göreceksiniz. Sağlandığına göre demek ki f'imiz böyle bir fonksiyon olabilir. O zaman gelirim hemen f 2012'nin ne olduğunu da bulurum buradan. Bakın 12 eksi 2012'den eksi 2000 olur. Yani burada eğer şanslıysanız sizin bu tahmin ettiğiniz birinci derece fonksiyon sağlar. Doğru, bu bir yoldu. Bu olabilecek bir şey. Fakat ben burada fonksiyon tahmin etmekten başka bir şey yapacağım. Hemen gelelim ikinci yol diyelim. Bu yöntemde ben örüntülere bakıyorum. Burada n artı fm var. Dışarıda da n artı fm var. Şimdi bunu kullanmalıyız bir şekilde. Onun için diyorum ki ya öncelikle ben şu içeriği tamamını 2012 olacak şekilde ifade edebilirim. Yani öyle n ve m değerleri seçerim ki arkadaşlar. Şu içerisi komple 2012 olur. Neden olmasın? Sonuçta ben şurası hangi değer gelirse gelsin ona uygun bir m değeri vererekten orayı 2012'ye getirebilirim içeriye. O zaman şöyle diyelim. Bakın öyle n ve m değerleri seçiyorum ki burada m artı fn artı fm dediğim şey, yani şu içerisi komple 2012 olacak.
Güzel. Dışarıda bir m vardı zaten. Şimdi onunla ilgilenmiyorum. O zaman baştan yazalım şimdi fonksiyonumuzu. M artı, daha doğrusu ifademizi m artı f'in içini komple 2012 yaptık. Eşittir. Arkadaşlar dışarıda da n artı fm oldu. Şimdi peki burayı nasıl kullanabilirim? Bir kere ben f6'nın 6 olduğunu biliyorum. Burada onu da kullanmak istiyorum. Arkadaşlar şu içeriği komple 6 yapsam. Artık yani n artı fm dediğim şeye 6 desem. Burada direkt onu kullanamaz mıyım? Kullanabilirim. Böylelikle m'ye de 2006 demem gerekir. Bakın yapalım hemen bunu. M'ye 2006 dersem 2006 artı f 2012 zaten onu hiç ellemiyorum. Eşittir n artı f 2006 yapacak. Burada ne yaptık? M'ye 2006 değerine girdik. İse diyorum. Heh. Peki burada ben n değerini nasıl bulabilirim? Arkadaşlar biz zaten şu içeriği 6 yapmadık mı? Eğer içerisi 6 ise n artı fm dediğim şey o zaman n artı f 2006 dediğim şey 6 olur. Buradan da n dediğim şey zaten 6 eksi f 2006 gelir. Bakın şimdi gelip şurada yerine yazarsanız soru çıkıyor zaten. Sol taraf 2006, m'ye 2006 demiştik. İçeriği de f 2012 yapmıştık zaten. Eşittir. N dediğim şey de şuysa 6 eksi f 2006 artı f 2006 var. Dolayısıyla bunlar birbirlerini götürdüklerinde arkadaşlar 2006 artı f 2012 6 olacak. Yani f 2012 buradan eksi 2000 olmuş olacak. Bu da ikinci yolumuzdu. Şöyle üzerine karalamak istiyorum. Burada da biraz amaca yönelik gittik aslında. Hani içeri 2012 yaptım. Daha sonra F6'nın 6 olduğunu bildiğim için şu içeriye 6 yapmaya çalıştım. Arkadaşlar buradan n artı fm 6 ise n dediğim şey 2006 eksi fm geldi. M'miz de 2016 olduğu için, 2000 pardon 6 olduğu için şurayı bulduk. O zaman şimdi SS almak isteyenler için şöyle ekranı küçülteyim. Şıkkımızı da işaretleyeyim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.